Merhaba arkadaşlar. Beni yediniz açıkçası. Ay çok kısa olmuş da öyle olmuş böyle olmuş. Alın işte uzun uzun size burçları çekiyorum tek tek. Şimdi Koç burcuyla başlayalım. Koç burcu ile ilgili size 2019 yılında bilmeniz gereken 5 tane en önemli noktayı söyleyeceğim. Bunlardan tabii ki de bir tanesi Satürn bu sene Koç burcunu nasıl etkileyecek? Yani onlar için hayatlarındaki sınavlar ve önemli şeyler ne? İkincisi Jüpiter şanslı oldukları ve onları olumlu yönde etkileyecekleri yerler neler? Üçüncüsü bu dönem neredeki enerji onlar için daha az olacak ve neredeki enerji onlar için daha çok olacak? Dördüncüsü Merkür tabii ki de her sene döndüğü gibi sağ olsun 3 kere ters <laughs> dönecek ve bu sene hangi alanlarda Merkür'ün ters dönüşü Koç burcunu etkileyecek ve son olarak 5 tutulma. Tutulmayla beraber biliyorsunuz insanlar orada çok büyük bir enerji patlaması, <laughs> değişimi, çözülmesi ve zorlayıcı bir dönüşüm gerçekleşiyor. Bakalım nelerdir? Evet. Şimdi Koç burcundan itibaren Jüpiter özellikle Koç burcunun 9. evinde, değil mi? Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet. O yüzden Koç burcu için açıkçası bu sene müthiş şanslı bir dönem. Gerçekten çok çok şanslı bir dönem. Jüpiter'in ters döneceği bir dönem var açıkçası. Yaklaşık olarak Nisan ayıyla özellikle Ağustos ayı arasında. Yani Nisan'ın işte ortasından Ağustos'un ortasına kadar düşünün. O dönemde de mesela eğitim, işte kendini geliştirecek şeyler ya da şanslı olduğu konularla ilgili, yapmak istediği şeylerle ilgili daha araştırması, dikkat etmesi gerekli. Sonra Ağustos'tan sonra özellikle Jüpiter düz dönmeye başlayınca gerçekten kendini daha şanslı, daha farklı hissedecek. Babalarını özellikle Koç burcu çok daha iyi, babaların için daha iyi şeyler hisseder ya da babalarıyla ilgili konular. Aynı zamanda eğitim, yakın yerler, yani Avrupa gibi hani yakın yerler, yurt dışı konular ve özellikle eğitim konularında çok çok şanslı, çok olumlu yönde etkileyecek Jüpiter. Bunun bir kere her şeyden önce farkında olun. İkincisi, 2 numara, Satürn Jüpiter'in 10. Koç burcunun 10. evinde. Satürn Koç burcunun 10. evinde olduğundan dolayı Koç burçları için açıkçası bu sene kariyer, özellikle iş yeri, iş alanı, beraber çalıştığınız insanlar, yöneticiler ya da işle ilgili konularla ilgili Koç burcu birazcık sıkıntılı olabilir. Bu mesela ev hanımı olan, çalışmayan bayanlar içinse işte yaptığı işler, kendi evlerinde yaptıkları işler, kendilerini dünyaya gösterdikleri şeyler ya da ufak da olsa eşlerinin işle ilgili konuları ile ilgili böyle ufak tefek öğrenecekleri, Sıkıntı yaşayacakları bazı şeyler olabilir ama bunlar geçici şeyler. Hani 2020 Şubat'tan sonra özellikle bütün bunlarla ilgili öğreneceksiniz. Bu dönem o yüzden iş konularıyla ilgili, kariyerle ilgili Koç burçlarının çok daha sakin olması, çok daha rahat olması, acil böyle hareketlere atlamaması lazım. Ani kararlar vermemesi lazım. Kariyerle ilgili çok daha temkinli olması lazım ve mutlaka agresyon göstermeyin, çok daha olgun hareket edin. Tabii şöyle bir şey var. Koç burçlarının 10. evi özellikle Oğlak olduğu için kariyer hayatlarında bir şekilde Satürn'ün orada olmasının çok pozitif bir etkisi de olabilir. Bunu da söyleyeyim. Çünkü Jüpiter şans evlerinde, Satürn Oğlak'ta kariyer evlerinde. Bu da demektir ki Koç burçları özellikle bu dönem yeni bir kariyer ya da kariyerleriyle ilgili kafalarında apayrı yeni bir şey ortaya gelebilir. Koç burçlarının açıkçası bu dönem enerjisinin birazcık düşük olduğu yer kazançlar ve arkadaşları. O yüzden arkadaşlarınızla ilgili konular yaşadığınız zaman bununla ilgili canınızı sıkmayın. Bir de tabii bu Mart ayına kadar olan süreçten bahsediyorum. Enerjisinin diğer yüksek olduğu alansa daha çok üretmek, çocuklar, yatırım ve vermek, alışveriş yapmak <laughs> mesela. Ondan sonra harcamak, vermek gibi konular ama Mart'tan sonra bu açı değişiyor 2019 Mart'tan sonra ve enerjilerinin düşük olduğu alan kariyer, enerjilerinin yüksek olduğu yer ev. Yani 2019 Mart'tan sonra Koç burçları daha çok evdense daha çok kendilerini işte olmak isteyebilirler. Bunu söyleyeyim. Bunun farkında olun. Mesela eğer ki iş yeriniz evinize daha yakın olursa ya da evinizi iş yerinize daha yakın taşırsanız daha rahat edersiniz bu dönem. Böyle bir şey mümkün değilse de o zaman iş yerinize daha evinize de hissedecek bir ortam hazırlayabilirsiniz. Böyle içinizden bir duygu geldiği zaman ya evde olmak istiyorum, işe gitmek istemiyorum geldiği zaman bilin ki astrolojik olarak bundan dolayı ona göre hareket edin. Böylelikle bunu çözebilirsiniz. Merkür bu sene Koç burcunun 5. evinde, aynı zamanda 8. evinde ve 12. evinde ters dönecek. 5. ev harcadığı şeyler, yaptığı yatırımlar. Bunun gel gelelim Koç burcuna olan etkileri. Koç burcu Mart ayında Koç burcunun 12. evinde Merkür ters dönecek 2019 Mart'ta. Ve 12. ev daha çok aslında bizim rüyalarımız, yatak, yatak odamız, uyku düzenimiz, aynı zamanda düşmanlarımız, sağlık konuları, hastane vesaire gibi bu tarz konularla ilgili daha dikkat edelim. Mart döneminde olduğu için Şubat'ın ortasından Mart ayı ve Nisan'ın ortasına kadar olan dönemde özellikle işte kendimizi dünyaya gösterdiğimiz yerler, yurt dışı mesela 12. ev aynı zamanda yurt dışı Sakın Şubat'ın ortasından Nisan'ın ortasına kadar olan dönemde yurt dışına uzak mesafelere gitmeyin. Koç burçları için özellikle söylüyorum bunu. Çok zor olur, çok zorlu geçer. Mesela televizyon ya da ekran, YouTube'la ilgili bir şey yapıyorsanız bu dönemde buna dikkat edin, yapmayın. Ve aynı zamanda uykuyla ilgili bazı konular yaşarsanız da çok dikkat edin. Bir de geçmişe yönelik rüyalar görebilirsiniz. O yüzden rüyalarınızı mutlaka yazın. Geçmişle ilgili bir şifalanma, bir çözülüm, farkındalıklar ortaya çıkabilir. Mesela geçmişte hala bilinçaltınıza bırakamadığınız bazı şeyler çıkabilir. Onları rüyanızda görüp onları çözüme yönelin. Yani affedin, kabullenin, şifalandırın, şifalandırmaya yönelin. Çok daha iyi gelir. Sonra Temmuz ayında özellikle 5. evinize ters dönecek. O yüzden yapacağınız yatırımlara, harcamalarınıza, başkalarına vereceğiniz tavsiyelere ve danışmanlıklara, yani vereceğiniz her türlü her şeye çok dikkat edin. Hatta vermeyin, yapmayın yani o dönem. Borç vermeyin, işte yani o tarz şeyleri yapmayın. Harcamalarınıza ve bütün her şeye çok dikkat edin, yatırımlarınıza. Temmuz ayında bu söylediğim şey, hani vermek ve harcamakla ilgili o kısmı <laughs> atlamış olabilirim. Yani Temmuz ayında olduğuna göre Haziran'ın ortasından Ağustos'un ortasına kadar. Çünkü öncesinde gölgesi var, sonrasında gölgesi var. O yüzden bütün o dönem çok dikkat etmek lazım. Yani Haziran'ın ortasından Ağustos'un ortasına kadar hiçbir önemli yatırım, harcama, borç verme ve tavsiye, danışmanlık gibi şeyler yapmayın. Gel gelelim son Merkür'ün ters dönmesine. Kasım ayındaymış ve Koç burçlarının da aynı zamanda 8. evlerinde. O yüzden de 8. evinde olduğu için ve Kasım ayında olduğu için Ekim'in ortasından Aralığın ortasına kadar, 2019 Aralığın ortasına kadar olan dönemde Koç burçları mesela böyle tehlikeli sporlar, tehlikeli şeyler işte yapmayın kesinlikle. Aynı zamanda işte daha kendi güven alanınızda olun. İşte etrafınızdaki insanlar ya da toplanan insanlarla ilgili daha sevgi dolu olun, agresyona yönelmeyin ve kendi gücünüz, kendi itibarınızla ilgili dikkat edin. Çok analitik ya da böyle çok ince ayrıntıcı şeylere takılarak kendinizi yormayın. Mesela 8. ev aynı zamanda analiz ve psikolojik şeyleri de gösterdiği için geçmişinize yönelik çok analiz yapmaya başlayabilirsiniz. Mesela bu dönemde psikoterapiye, psikanalize, psikodinamiğe, aile dizimine ya da geçmişle ilgili şifalandırıcı her türlü şeye yönelirseniz 2019 Ekim ile 2019 Aralık ortası çok büyük fayda elde edersiniz ve çok daha kolay olur. O yüzden özellikle yapmanızı çok tavsiye ediyorum. Ve bu sene tutulma 2 Temmuz'da tam güneş tutulması Koç burçlarının 4. evinde. O yüzden Koç burçlarının evinde, evleriyle ilgili, ev hayatlarında, anneleriyle, güvenlik alanlarıyla, sevgi ilişkileriyle, taşınmaz mülkleriyle, toprak olabilir, araba olabilir, bütün hepsiyle ilgili çok büyük bir değişim ve dönüşüm yaşayacaklar. Hepinizi çok seviyorum. Şunu söylemek istiyorum. Bu çok önemli bir şey. Ben hani bazı videolarımda söylüyorum. Bazı insanlar diyor ki bu ne alaka vesaire. Astrolojik harita olarak eğer hayatınızda zor şeyler yaşıyorsanız ya da zor bazı açılarınız varsa çevrenizdeki insanlara, hayvanlara yardım ettiğiniz, iyilik yaptığınız zaman daha olumluya gidiyor. Yapmadığınız zaman daha olumsuza gidiyor. Bu her şey için geçerli. Eğer ki zaten çok çok kötü bir durumdaysanız mesela öldürerek beslenmek yerine yaşam vererek beslenmeye geçmelisiniz. Yani vejetaryen olmalısınız tabii. Onun dışında işte çok zor şeyler yaşıyorsanız mutlaka daha fazla iyilik yapmalısınız. Acaba benim öyle bir durumum yok, maddi durumum yok mesela diyebilirsiniz bazılarınız. O zaman herkes sokaktaki hayvanlara hiç değilse çıkartıp mama verecek bir durumları vardır. Kendi kendine evde bile yapıp verecek durum vardır. En kötüsü kendi evindeki sıcak evini sokak hayvanlarına açabilir. Evde onlara bir su, bir kap mama verebilir. Yani sonuç olarak herkes elinden gelen bazı iyilikleri yapabilir. Kendi evindeki fazla eşyaları gidip Darülacze'ye, Darüşşafaka'ya verebilirsiniz. Ya da yardıma muhtaç çocuklara, yaşlılara verebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Elinizden geleni yapabilirsiniz. Hiçbir şey yapamıyorsanız bir yaşlıya, bakıma muhtaç bir kişiye gidip evine temizlik yapabilirsiniz. Çocuk bakımına yardım edebilirsiniz. Birisinin iş bulmasına yardım edebilirsiniz. Ya bir iyilik yapın yani. Hani <laughs> özetle anlatabiliyor muyum? Öyle söylüyorum. Bir değil ama düzenli, ritmik olarak yapın. Ve ağaç diktirin temaya özellikle. Çok tavsiye ediyorum. Koç burçları sizi seviyorum. Şimdi 2019 yılında boğa burçlarının bilmesi gereken en önemli 5 maddeyi, 5 şeyi sizinle paylaşıyorum. Bunlar da özellikle 2019 yılında boğa burçlarının şanslı olacakları, yani Jüpiter'in olduğu yer neresi, öğrenecekleri, öğretiler alacakları yer yani Satürn'ün olduğu yer neresi, enerjinin daha düşük olduğu yer ve enerjinin daha yüksek olduğu yer nereler? Ve tabii ki de aynı zamanda Merkür'ün 3 tane, her yıl ters dönmesi <laughs> olmuyor. 3 kere bir de ters dönüyor ya. 3 tane ters döneceği yerler boğa burçlarını nerelerde nasıl etkiliyor? Ve son olarak da tutulma. Tutulma biliyorsunuz çok büyük bir enerjisel açılım, boşalım ve değişim yaratıyor. O yüzden tutulmayı da bununla beraber söyleyeceğim. Bu 5 maddeyi bilmeniz özellikle sizi çok çok daha olumlu yönde etkiler. Daha fazla isterseniz daha fazla bilgi aşağıya da yorumları da yazın, paylaşırım. Her halükarda lütfen beğenin ve aşağıya yorum bırakın. Abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Daha neler neler YouTube kanalımda her gün neler neler sizin için paylaşıyorum. Şimdi evet başlayalım. Boğa burcu'nun açıkçası Jüpiter bu dönemde yani şanslı olduğu yer 8. evine geliyor. Değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. 8. evine geliyor. 8. evine geldiğinden dolayı boğa burçları mesela başkalarının üstünden çok daha fazla para kazanabilir. İşte sevgilisinden, eşinden, ailesindeki insanlardan ona miraslar gelebilir ya da paralar gelebilir. Finansal olarak, parasal olarak ya da hediye olarak ya da farklı farklı anlamlarda maddi olarak ona başka hediyeler gelebilir. Bu dönem bütün psikolojik yapısı, düşünce yapısı, bütün hisleri, her şeyle ilgili çok büyük bir şifalanma yaşayabilir. 2019 yılı için bunu söylüyorum. Daha sonrasında 8. evinde olduğundan dolayı bu sene özellikle çok korunduğu bir yıl.
da diyebiliriz. Çok pozitif enerjilerin olduğu bir dönem ve bunların yanında da başkalarıyla beraber yaptığı işlerden çok büyük başarı da elde edebilir. Bu da ayrıyeten diğer bir etki ve 8. evinde Jüpiter olduğu için de birazcık daha analitik, birazcık daha böyle ince ayrıntılara takılan bir yapıya bürünebilir. Buna çok kendini büründürmesin. Buna özellikle dikkat etsin. Bunu söyleyeyim. Boğa burçları için 9. evinde Satürn bu dönem. 9. evinde olduğundan dolayı da birazcık kendini işte şanssız hissedebilir, işte özellikle işte eğitim konularıyla ilgili zorlanabilir bu dönem. Kendini geliştirmesi gereken şeyler olduğunu gösteriyor. 9. ev babadır. Babasıyla ilgili kendini geliştirmesi gereken şeyler, öğrenmesi gereken şeyler olduğunu gösteriyor. Babasıyla ilgili bilinçaltındaki bazı çözümler. O yüzden babanızla ilgili özellikle boğa burçları 2019 yılında bu dönem babalarıyla ilgili çalışırlarsa, yani babalarıyla ilgili aile dizimi, babalarıyla ilgili psikoterapi, psikanaliz, psikodinamik ya da bilinçaltında kendine babalarıyla ilgili nasıl bir konu var, ne var, onları çözüp babalarının mesela bazı yaptığı şeyleri çok doğru olarak düşünüyor olabilirler. Ama onlar o şeyleri kendi hayatlarında yapınca kendi hayatlarını olumsuz yönde etkiliyor olabilir. Yani o yüzden değiştirmeleri gerekiyordur. Yani babalarının yaptığı şeyi yapmamaları, babalarının düşünce sisteminden çıkmaları gerekiyordur. Bütün bunların hepsini bir analiz etmek ve aynı zamanda bakmak lazım. Bu da çok çok önemli bir şey. Şimdi ne yapıyoruz? Jüpiter'i, Satürn'ü, enerjinin düşük ve yüksek olduğu yeri söylüyoruz. Merkür'ü söylüyoruz ve tutulmayı söylüyoruz. Evet, 5 tane çok önemli nokta. Enerjinin düşük olduğu yer açıkçası <laughs> boğa burçları için, yani 2018'te de öyle oldu. 2019'un Mart ayına kadar kariyer. Kariyerle ilgili 2019'un Mart ayına kadar boğa burçları için enerjinin düşük olduğu yer, ama enerjinin yüksek olduğu yerse evmiş. Yani 2018 yılı zaten tamamen böyleymiş. Daha çok evde olmak istedikleri ya da bilinçaltı olarak, enerji olarak onları eve götüren bir enerji varmış. Ama işle ilgili de enerjilerini düşüren ve işle ilgili değişim yaşamalarına neden olan bir dönem yaşamışlar. Değişim yaşatmış. Ama şimdi 2019'un Mart'ından sonra özellikle bu değişecek ve iş konusuyla ilgili bence çok daha rahat edebilirler. Bütün bunların yanında bu Mart ayından sonra bu açının değişmesiyle beraber, Rahu'nun Ketu'nun açısının değişmesiyle beraber özellikle boğa burçları 2018 yılında iş hayatlarıyla ilgili yaşadıkları zor dönemden kurtulacaklar. Tamam, bu sefer birazcık babalarıyla ilgili ya da eğitim hayatlarıyla ilgili konularla ilgili zorluklar ya da bazı şeyler yaşayabilirler ama öğrenmeleri gerekiyor demek ki. Ve Daha çok iletişim, yayın, daha çok işte network, daha geniş bir alana ulaşmakla ilgili öğrenmeleri gereken şeyler var. Enerjinin yüksek olduğu yer iletişim alanları olacak. Enerjinin düşük olduğu yer daha çok işte bazı eğitimler ve baba konuları, babasıyla ilgili konular. Buralarda değişim ve bazı açılımlar açacaklar. Şans. Ama üçüncü ev de aynı zamanda eğitimdir, kurslardır, bazı sertifikasyon programları ya da çeşitli eğitimlerdir. O yüzden bence 2019 yılında boğa burçları bol bol kendilerini eğitmeye yönelsinler. Böyle şeylere yönelirlerse de çok rahat ederler özellikle 2019 yılında. Gel gelelim Merkür'ün etkilerine. Merkür Boğa burcunu özellikle Mart ayında 11. evinde ters dönecek Boğa burcunun. 11. evde arkadaşlar, kazançlar, büyük organizasyonlar gibi şeyleri temsil ediyor. Mart ayında ters döneceği için öncesinde sonrasında gölgeleri var. Yani o zaman 2019 yılının Şubat'ın ortasından Nisan'ın ortasına kadar olan dönemde kazançlarınızla ilgili, arkadaş ilişkilerinizle ilgili daha dikkatli olun. Arkadaş ilişkilerinizde bazı yanlış anlaşılmalar ya da bazı sıkıntılar, sorunlar olabilir. Çok önemli bir organizasyon, çok önemli bir iş o döneme koymayın. Ve daha kendinize yönelik olun, kendinizi şifalandırmaya yönelik olun. Boğa burçları için bu çok önemli. Sonra Temmuz ayında Boğa burçlarının 4. evinde, ev evinde Merkür ters dönecek. Bu da Temmuz ayında olduğundan dolayı Haziran'ın ortasından Ağustos'un ortasına kadar olan dönemde Boğa burçları özellikle ev değiştirmesinler, o dönem taşınmasınlar ama evlerin içinde mesela Feng Shui yapsınlar, yenilikler yapsınlar, evlerini yenilesinler, enerjisini temizlesinler, evlerinin daha olumlu bir enerjiyi ortaya çıkarsınlar ve evlerinin üstünde özellikle çalışsınlar. Bu çok daha olumlu olur. Anneleriyle ilgili, sevgi konularıyla ilgili bazı iletişim problemleri, bazı sıkıntılar, yanlış anlaşılmalar olabilir. Ama anneleriyle ilgili ve kendi sevgi konuları, kalplerine dokunan konularla ilgili de şifalandırmaya yönelik çalışmalar yapabilirler. Psikoterapi, psikanaliz, psikodinamik gibi, aile dizimi gibi ya da çeşitli konular. Olumlu düşünme, pozitif düşünme gibi. Psikodinamik tabii çok çok iyi. Yaparlarsa müthiş olur, çok harika olur. Daha sonrasında da Kasım ayında boğa burçlarının açıkçası ilişkilerinde <laughs> Merkür ters dönecek. O yüzden Kasım ayında olduğu için Ekim'in ortasından Aralık'ın ortasına kadar, 15'inden 15'ine gibi düşünün. Yani Ekim'in 15'inden Aralık'ın 15'ine kadar olan dönemde boğa burçları ilişki konularıyla ilgili, ilişkide oldukları herkes, yani bu sevgili de olur, eş de olur, çok yakın arkadaş da olur, partneriniz olur, beraber iş yaptığınız insanlar olur, ortağınız olur. Bütün bunlarla ilgili özellikle dikkat edin. Tartışmamaya, yanlış anlaşılmalara, bir şey olduğu zaman birkaç kere daha düşünün. Önemli adımlar atmayın bu dönemde ya da bu tarz şeylerle ilgili önemli organizasyonlar yapmayın. Ve bütün bunların hepsine dikkat edin. Ve gel gelelim tutulmaya, boğa burçlarının 3. evini, yani iletişim ve kardeşleri aynı zamanda.
Kendisinden küçük kardeşlerini de temsil ediyor. İletişimini temsil ediyor. Ve yayın hayatını, kitaplar, kendini gösterdiği yüz, eğitimler gibi şeylerini gösteriyor. Özellikle tutulma Temmuz ayında, Temmuz'un ikisinde burada olacağı için bütün bu konularla ilgili bir böyle işten dışarıya boşalım, çözülüm, hiç söylemediği şeyleri söyleyebilmesi, işte kendi kardeşiyle ilgili bazı konular yaşayabilir. Özellikle eğitim hayatıyla ilgili, hepsiyle ilgili bir açılım ve bir çözülüm yaşayabilir. Çok 3. evde olması Boğa burcunu çok olumlu yönde etkileyecek bir şey ama o dönemde daha kendi güvenen alanında olsun. Ondan bir hafta önce, bir hafta sonra çok uzun bir seyahatte olmasın. Daha evinde, daha kendi ortamında, özellikle tutulma döneminde olursanız çok daha iyi olur. Özellikle bunu da söyleyelim. Bütün bunlarla beraber şunu da özellikle söylemek istiyorum bu 5 maddeyle beraber. Ben bütün videolarımda söylüyorum, anlatıyorum, iyilik yapın, şöyle yapın. Siz zannediyorsunuz ki hani onu öylesine söylüyorum. Değil. Hayatınızda zor şeyler yaşıyorsanız özellikle iyilik yaptığınız zaman olumsuz yaşadığınız şeyler nötralize olmaya başlıyor. Ay ben çok iyi bir insanım, annem babam o kadar iyilik yaptı yaptı işte falan gibi şeyler söyleyebilirsiniz. Demek ki yeteri kadar yapmamışsınız. Ailenize demek ki yeteri kadar yapmamış. İyilik yapmakla işte olmuyor, bak şunlar o kadar iyilik yaptı ne oldu gibi kafalar var böyle. Öyle değil arkadaşlar. Yani öyle değil. Yanlış bilgi. O yanlış bir düşünce biçimi. Mesela ego için iyilik yapmak diye bir şey var. Biliyor musunuz? Yani kendi ailenize, akrabalarınıza yaptığınız şey daha ego vari iyilikler. Siz sokaktaki hayvanlara, gerçi sizinle hiçbir alakası olmayan dışarıdaki çocuklara, sizinle hiçbir alakası olmayan yaşlılara yardım edin, ağaç diktirin. Düzenli, ritmik, her hafta, her ay düzenli iyilik yapın. Yani bu en önemli şey. Bunu yaptığınız zaman siz ve gelecek nesilleriniz bile olumlu yönde etkilenir ve hayatınızda yaşayacağınız şeyleri, mesela olumsuz bir şeyi 100 şiddetinde yaşayacaksanız yapacağınız şeylere göre 70, 60, 50, 40, 30, 20 şiddetinde, belki 10 şiddetinde yaşarsınız. Belki sadece orada öyle bir iyilik seviyesine, öyle bir farkındalık, öyle bir kendinizi gelişime yönlendirirsiniz ki bir şiddette yaşamazsınız, sadece bir farkındalık gelir. Çünkü aslında yaşadığımız hayatımızdaki olumsuz şeyler bizim bir şeyleri değiştirmemiz ve bir şeyleri öğrenmemiz, fark etmemiz için. Yani bizim iyiliğimize her şey. Ölecek olsan bile, bir şey anlamıyorsan da o zaman yaşamında yapacağın bir şey yok. Hani sen bir dönüştür, sıfırdan başla diyor belki de. Hayatta her şeyin farklı şeyleri var. O yüzden farkındalığa kesinlikle yönelmek lazım. Ben gerçekleri söylüyorum. Boğa burçları, sizi seviyorum. Sizi seven bir can.